Başlayalım. <clears throat> Değerli basın mensupları, sözlerime başlarken bundan otuz iki yıl önce hain bir suikaste kurban giden gazeteci Çetin Emeç'i saygı ve rahmetle anıyorum. Yarın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle toplumun bir yarısı yere zincirle bağlıyken kütlenin tamamı göklere yükselemez. Kadınlara ekonomik ve sosyal hayatta, siyasette hak ettiği yeri sağlamayan milletlerin ilerlemesi, hak ettiği refah seviyesini yakalaması mümkün değildir. Tüm kadınların bu anlamlı gününü bugünden kutluyoruz. Merkez Yönetim Kurulu toplantımız devam ediyor. Toplantımızda Rusya-Ukrayna Savaşı'nı, yaşanan insani krizi, savaşın dünya ve ülkemiz ekonomisine etkilerini, şahsım hükümetinin ekonomiyi yönetememesi nedeniyle her geçen gün milletimizi ezen hayat pahalılığını ve ekonomide hızla yapılması gerekenleri ele aldık. Bugün Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin on ikinci günü. Ukrayna'da dünyanın gözleri önünde büyük bir insanlık dramı yaşanıyor. Çoğu yaşlı kadın ve çocuk bir buçuk milyondan fazla Ukraynalı ülkesini terk etmek zorunda kaldı. Bu bugüne kadar Avrupa'nın gördüğü en hızlı göç dalgası. Ukrayna'dan gelen görüntüler yürekleri dağılıyor. Diğer yandan Ukrayna'da yaşayan binlerce vatandaşımız hala savaş bölgesinde. Ukrayna'ya gönderilen iki askeri kargo uçağımız da savaş bölgesinde sıkışıp kalmış durumda. Bu çerçevede genel merkezimizde kurduğumuz kriz masası vatandaşlarımızın tahliyelerini dikkatle takip ediyor. Bu haksız, hukuksuz ve insanlık dışı bir savaş. Sürgünde Ukrayna hükümetini kurulması, sürgünde bir Ukrayna hükümeti kurulması senaryoları tartışılıyor. Tabii savaşın uzama ihtimali de artıyor. Biz bir an önce kalıcı bir ateşkesin ilanını ve savaşın bir an önce sona erdirilmesini diliyoruz. Türkiye, savaşan her iki tarafla da konuşabilen bir ülke. Ama yapılan açıklamalardan hükümetin mazruf yerine zarfla uğraştığı anlaşılıyor. Önce Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanları, Bakanları Antalya'da görüşecek tefrikaları boy boy yandaş basında yer aldı. Ardından Erdoğan Putin'le görüştü, görüşecek haberleri boy boy yine yandaş medyada yer aldı. Yani kimin kimle nerede görüşeceği, ne yapılacağından, ne yapıldığından çok daha fazla yer tutuyor.
Hiç olmazsa bu defa dış politikayı iç siyasete malzeme etmeyin. Diplomasiyi barışa yardımcı olacak şekilde yönetmeyi bir becerin. Daha fazla istikrarsızlığa ve itibar kaybına neden olmayın. Değerli basın mensupları, Rusya'ya uygulanan yaptırımların küresel ekonomiye de ciddi bir maliyeti olacak. Savaş, enerji, emtia ve başta buğday olmak üzere gıda fiyatlarında önemli artışlara sebep oluyor. Pandemi sonrasında dünyada yaşanan arz güvenliği sorunları ve enflasyonist süreç bu savaş nedeniyle daha da ağırlaşacak. Bu savaştan en fazla etkilenen ülkelerden biri de Türkiye olacak. Bu iktidar döneminde Rusya ile ilişkilerimizin Türkiye aleyhine asimetrik bir biçimde gelişmesi ve bu süreçte Rusya'ya artan enerji bağımlılığı çok önemli bir etken. Diğer yandan iki ülkede de turizmde en önemli iki ülkede turizmde en önemli ortaklarımızdan. Tarım ürünleri ticaretimizde de iki ülkenin önemli bir yeri var. Sadece bu kanallardan Rusya-Ukrayna savaşının Türkiye'ye maliyeti otuz beş kırk milyar dolar civarında olacakmış gibi gözüküyor. Tabii bunlar gözüken maliyetler. Diğer taraftan savaş nedeniyle yeniden altı yüz puanın üzerine çıkan risk primimizin bundan sonra yapı, dışarıdan yapacağımız borçlanmalarda maliyetleri ne kadar arttıracağı bu hesaplarda yer almıyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline Türkiye şahsım hükümetinin ülkeyi çok kötü yönetmesi sonucunda büyük bir buhrandayken yakalandı. iki bin on dörtte başlayan tek kişilik ucube rejime geçiş süreci demokrasimizi, hukuk devletini, köklü kurumları tahrip etti. Devlette yönetim krizine neden oldu. Şahsım hükümetleri ekonomide de hep işin kolayına kaçtı. Sıcak para pansumanı ile ekonomiyi şişirmeyi, sahte cennetler yaratmayı seçti. Ama iki bin on üç yılında Amerikan Merkez Bankası'nın eskisi gibi dolar basmayacağını açıklamasının ardından izlenen yanlış büyüme stratejisi iflas etti. Türkiye dünyada en kırılgan beş ekonomi arasına girdi. iki bin on sekizin başında sarayın kibirlisi Londra'da kerameti kendinden menkul faiz sebep enflasyon sonuç safsatasını açıkladı. Ama döviz piyasasında işler elden kaçınca hemen ricat etti. Sarayın kibirlisi ve damadı ondan sonra ekonomiyi iyi yönetememeleri sonucunda hızla artan döviz ihtiyacını gizleyip sahte istikrar havasıyla seçim kazanmak için Merkez Bankası'nın kasasındaki milletin yüz yirmi sekiz milyar dolarını bankanın arka kapısından haraç mezat sattılar.
Siyasi ikballeri uğruna Merkez Bankası'nın döviz piyasaları kontrol için kullanacağı döviz silahını elinden aldılar. Yine işin ucuzuna kaçtılar. Ekonominin dengelerini alt üst ettiler. Milletimizin cebini, cüzdanını, tenceresini boşalttılar. En son geçtiğimiz yıl faiz sebep enflasyon sonuç safsatası tekrar torbadan çıktı. Emirle faizler düşürüldü. Sonuç döviz kriziyle uçan kurlar, zirve yapan hayat pahalılığı oldu. Saray ekonomiyi yönetememesi sonucunda yarattığı döviz krizini aşabilmek için bağıra çağıra yaklaşan Rusya-Ukrayna savaşını ve yine Fed'in artık kesinleşen faiz arttırımını hiç dikkate almadan kur korumalı mevduat diye bir ucubeyi getirdi. Bütçenin altına tahrip gücü elli altmış yıl önce uygulanan dövize dövize çevrilebilir mevduatlardan çok daha yüksek bir bombayı koydu. Bu ay sonunda dolar kuru on dört buçuk lira olursa bu kur korumalı mevduatlardan bütçeye otuz üç milyar lira ek yük gelecek. Faiz sebep enflasyon sonuç diyerek azdırdıkları enflasyonu kontrol altına alabilmek için akaryakıtta eşel mobil sistemini sıfırlayan şahsım hükümeti şimdi kur korumalı mevduatın yaratacağı yükü karşılamak için vatandaşın kullandığı benzine, çiftçinin, nakliyecinin kullandığı mazota zam üstüne zam yapıyor. Ben buradan soruyorum, bu eşel mobili bugün kullanmayacaksanız ne zaman kullanacaksınız? Tek bildikleri fukaranın cebinden alıp zenginin cebine koymak. Şahsım hükümeti şimdi bu faturayı kendilerinden sonra geleceklere aktarabilmek için yine cin fikirlerin peşine düştü. Bugün sabaha karşı yayımladıkları bir tebliğle şirketlerin en az altı ay olan kur korumalı mevduat vadesi, mevduatlarının vadesini üç aya indirdiler. Yetmedi, vadesi dolan mevduatların ilk yatırıldıkları gündeki döviz kurunun esas alınarak yenilenmesine de imkan getirdiler. Belli ki iyice sıkışmış vaziyetteler. Ödemeleri sonraya ertelemek için sürekli tatlandırıcı, tatlandırıcılar teklif ediyorlar. Değerli basın mensupları, adaletin olmadığı yerde rahmet, rahmetin olmadığı yerde bereket olmaz derler. Saray rejimi ülkenin rahmetini de bereketini de kaçırdı. Milleti hayat pahalılığı altında her gün biraz daha eziyorlar. Bir Amerikalı yetkili Rusya'ya uyguladığımız yaptırımların amacı Rusya'daki enflasyonu yükseltmek demişti.
Buradan bu yetkililere sesleniyorum. Bakın, aldığınız tedbirler Rusya'yı caydırmıyor. Zelenski de bunun altını çiziyor. Rusya'yı enflasyonla dize mi getirmek istiyorsunuz? Siz bir zahmet Türkiye'ye geliverin. Bizdeki sarayın kibirlisinin enflasyonu nasıl azdırdığını, kendi milletini hayat pahalılığına nasıl ezdirdiğini bir inceleyiverin. Sonra da ambargo diye gidin, Rusya'da uygulayın. Emin olun sarayın bu millete çektirdiğini hiç kimse çektirmedi. Atalarımız ne güzel söylemiş. Ağacın kurdu içinde olur. Bir ülkede kibirli bir cehalet yönetimdeyse başkaca hasma gerek yok. Bugün gerçekten bu ülkede vatandaşın refahına, geleceğine kastetmiş bir saray yönetimi var. Gider ayak tencerenin dibini kazımaya uğraşan bir hükümet var. Kastetmedikleri hiçbir şey kalmadı. Atadan kalma malları sattı. altmış iki milyar dolarlık özelleştirme yaptı, yetmedi. Milletin yüz yirmi sekiz milyar dolarını koltukta kalacağım diye buharlaştırdı, o da yetmedi. Milletin geçmediği köprüyü, tüneli, otoyolu, uçmadığı havalanını, yatmadığı hastaneyi yapan yandaş müteahhitlere milletin hazinesinden milyarlarca dolar garanti verdi, o da yetmedi. Bir yönetmelikle bu ülkenin zeytinliklerini talan edilmek üzere yandaş madencilerin insafına terk etti. İnsanlar zeytinime dokunma diye feryat ederken ülkenin tarihi, kültürü, zenginliği sit alanlarını da talana açtı. Her ikisinin de peşindeyiz. Gerek adalet mekanizmasında gere bunları önleyebilmek için gerekli tüm imkanları zorlayacağız. Bunların gözlerini hırs bürümüş. Gider ayak kazanın dibini sıyırmanın derdine düşmüşler. Saray sosyetesi için memleket Yağma Hasan'ın böreği olmuş. Bu gözü dönmüşlüğün faturası millete çıkıyor. Arabaya benzin, mazot, gaz bunları koymak lüks oldu. Akaryakıt fiyatları dolar inse de çıksa da artık her gün otomatiğe bağlandı, artıp duruyor. Doların rekor kırıp on sekiz liranın üstünü gördüğü yirmi Aralık tarihinde bir litre mazot on bir lira elli dört kuruştu. Şimdi dolar on dört lira otuz kuruş ama mazot yirmi lira. Daha bunlar da iyi günlerimiz. Bu gece ve yarın olağanüstü iki zam daha bekleniyor. Yarın gelecek zammın son yıllarda yapılan en yüksek zam olacağı söyleniyor.
Bu artışlar sonrasında pompadaki fiyat artışı uluslararası petrol fiyatlarındaki artışın yirmi dört puan üstüne çıkacak. Tekrar söylüyorum. Saray kur korumalı mevduatın faturasını vatandaşın sırtına yıkmaktan vazgeçmelidir. Elektrik faturalarına da Cumhuriyet tarihinin en ağır zammını yaptılar. Bir de vallahi daha azı kurtarmaz dediler. Sonra genel başkanımız devreye girdi. Zorlaya zorlaya faturalar düşmeye başladı. Ama bu gelinen nokta da yetmez. Doğalgaz ve elektrikte otuz bir Aralık'ta yapılan tüm zamlar geri çekilene kadar mücadeleye biz devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, yüzde elli iki arttırdıkları asgari ücret enflasyona ancak iki ay dayandı. Bugün asgari ücret açlık sınırının altına düştü. Baştan beri söylüyoruz. Mesele maaşın, aylığın, ücretin ne kadar olduğu değil, onunla ne alınabildiğidir. AK Parti göreve geldiğinde otuz liraya bir çeyrek altın alınabiliyor. Bugün otuz lirayla ancak iyisinden bir kilo salatalık alınabiliyor. Bu yüksek enflasyon ortamında asgari ücreti dört bin değil, isterseniz kırk bin lira yapın. Üç gün sonra açlık sınırının altına düşecekse hiçbir kıymeti yok. Çarşı pazar yanıyor. İnsanlar meyveyi, sebzeyi taneyle alıyor. Şahsım hükümeti çarşı pazardaki etiketlerle ve çarşı pazara operasyon çekmekle uğraşıyor. Müfettişleri esnafların üzerine gönderiyor. Hala kavrayamadılar. Hala anlayamadılar. Enflasyonla mücadele markette sopayla yapılmaz. Etiketlerle boğuşarak olmaz. Çözüm tarlada, çözüm üretimde. Gübre, tohum, ilaç fiyatı katlanmış. Tarlayı sürmek, ilaç atmak için traktöre mazot lazım. Geçen sene bu zamanlar traktörün deposu sekiz yüz yirmi liraya doluyordu. Bugün iki bin dört yüz liraya doluyor. Geçen yılın üç katı. E insaf. Ülkenin buğday ambarı Konya'da mazotun litresi yirmi liraya geçti. Yarın öbür gün tabii yirmi iki lirayı da görecek, yirmi üç lirayı da görecek. Şaka gibi. Antalya'dan domates, narencire sarayın bir kuruş vermeden yaptırdık dediği paralı yollardan, köprülerden geçerek İstanbul'a geliyor. Mazot, köprü, yol ücreti derken tır başına nakliye maliyeti geçen seneye göre üç kat artmış. yirmi bin lira olmuş. Bir tırın taşıdığı ürün bedava bile olsa kilo başına otomatik bir lira ekleniyor. Millet eti balığı unuttu. Üç yanımız deniz, dört yanımız ova ama Avrupa ülkeleri arasında en az teke tüketen, et tüketen dört ülkeden biri Türkiye. Deniz mahsulleri tüketiminde ise son sıradayız.
Eurostat verilerine göre, yani Avrupa İstatistik Kuruluşu'nun verilerine göre Türkiye'de insanların neredeyse yüzde kırkı iki günde bir bir kap et yemeğini masasına koyamıyor. Bu, bu insan sayısı Avrupa'daki en yüksek oran. Pek çok aile yokluktan okula gönderdikleri çocuklarının çantasına beslenme koyamıyor. iki bin yirmi bir yılında yüz elli beş bin dokuz yüz otuz sekiz çocuğumuz yokluk nedeniyle okullarını terk etmek durumunda kaldı. Bu çocuklarımız eğitimlerinin kesilmesi nedeniyle ailelerinin kendilerine miras bıraktığı yoksulluğu kendi evlatlarına aktarma durumunda kalabilir eğer bir an önce tedbir alınmazsa. Ne bunları ne de ülkedeki kuyrukları pandemiyle ya da Ukrayna'da çıkan savaşla açıklamak mümkün değil. İşte buyurun. Bu kuyruk iki bin on dokuz yılının Şubat ayından. Ortada pandemi yok, savaş yok. İstanbul Şirinevler'de kurulmuş tanzim satış noktasının önündeki kuyruk. İnsanlar soğukta biraz daha ucuza patates, soğan almak için sıradalar. Bu kuyrukta Sivas'tan. iki bin yirminin Aralık ayında Sivas'ta insanlar yakacak yardımı almak için salgın falan dinlemeden Sivas'ın soğuğunda kuyrukta bekliyorlar. Bu kuyruk, bu kuyruk da iki bin yirmi bir. iki bin yirmi birde İstanbul Sultan Gazi'den halk ekmek kuyruğu. Gelelim iki bin yirmi iki yılına. Bu da Ankara'dan benzin ve mazot kuyruğu. Daha iş kuyrukları, pandemi döneminde test kuyrukları, gasilhane kuyrukları da var. İkinci Dünya Savaşı sırasındaki kuyrukları Kıbrıs Barış Harekatı'nda uygulanan, bize uygulanan ambargolar nedeniyle ortaya çıkan kuyrukları dillerinden düşürmeyenler, şimdi kıtlıkların hükümeti, kuyrukların efendisi oldular. Saray artık kınadıklarıyla sınanıyor. Şimdi bunlar da yetmiyor. Ayçiçek yağı almak için insanlar birbirini eziyor.
Bunun öyle marketler istif yapıyor diye açıklanır yanı da yok. Çünkü bakanlıkla birlikte çalışan Tarım Kredi'nin marketlerinde de ayçiçek yağı rafları boş. Bu fotoğraf bu sabah Ankara'da bir tarım kredi kooperatifi marketinde çekildi. İşgal edilen Ukrayna, yaptırım uygulanan Rusya ama yokluğu, kuyruğu, sıkıntıyı çeken Türkiye. İnternette on sekiz litrelik ayçiçek yağı bin yüz liraya otuz altı ay taksitle satılıyor. Sanki tek taş pırlanta. Sanki araba. Yani ne alıyoruz? Yemeğe koyacak yağ mı alıyoruz yoksa başka bir şey mi alıyoruz? otuz altı ay taksit nedir? Aslında söyleyelim, biz söyleyelim. Sonuçtur, sonuç. Beceriksizliğin, çakma ekonomistliğin sonucudur. Kendi çiftçisini tarlasına küstüren, ithalatla elin çiftçisinin yüzünü güldüren, iki buçuk Trakya büyüklüğünde tarım alanını işlenmez hale getiren saray politikalarının bir sonucudur. Çiftçi alın terinin karşılığını alamadığı için tarlasını ekemez hale gelmiştir. Hükümet de, saray hükümeti de buna seyirci kalmıştır. İşte sonuç da budur. Genel Başkanımızın defalarca gıda krizi geliyor, önlem alın diye uyarmasına rağmen sarayın kulağının üstüne yatmasının sonucu işte budur. Enflasyonu tarlada destekle değil, markette sopayla fiyat denetimleriyle bitirmeye çalışan zihniyetin sonucu budur. Saray sebeptir, kuyruk, açlık, yokluk ve pahalılık sonuçtur. Değerli basın mensupları, saray ve şürekası alışmış, çözüm bulmuyor. Dışarıda şöyle oldu, savaş çıktı da böyle oldu diye laf çevirip duruyor. Ama her nedense, her ne hikmetse gıda enflasyonunun, enflasyonunda üyesi olduğumuz Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı, Teşkilatı ortalamasını sekize katlamışız. Bütün dünyada gıda enflasyonunun en yüksek olduğu beş ülkeden biri olmuşuz. Ukrayna'da savaş Şubat sonunda başladı. Gıda enflasyonumuz Ocak ayında yüzde elli yedi. Savaşın etkisinin ancak birkaç gün yansıdığı Şubat ayında da yüzde altmış altı. Enerji enflasyonunda da O E C D ortalamasını üçe katlamışız. Yani bu bahanelerin hiçbir geçerliliği yok. Bunlar milletten kopmuş, saray milletten kopmuş, milletin sesini duymuyor, halini görmüyor.
Ama aralarında tek tük de olsa başını kaldırıp memlekette neler olduğunu fark edip görenler de var. Önceki dönemde milletvekili olan bir M K Y K üyesi geçen gün biz önce üzerimize düşeni yapalım, sonra vatandaştan destek isteyelim. Bunca rezilliğe rağmen çözüm üretemiyorsak bunun siyasi faturası ağır olur demiş. Elak doğru. Hem de üç bakımdan da doğru. Birincisi, üzerinize düşen milleti bu pahalılıktan korumaktır. Yapamıyorsunuz. İkincisi, bu yaşananlar kelimelerin tam anlamıyla rezilliktir. Bunu da gayet net anlamışsınız. Ve üçüncüsü, AK Parti M K Y K üyesi bunun siyasi faturası ağır olur demiş. Bunu daha anlaşılır bir şekilde söylemek gerekirse, millet kendisine bu kadar ağır bir faturayı ödetenlere sandıkta çok ağır bir fatura ödetir. Tasdiknamelerini ellerine tutuşturup gönderir. Bu da doğru. Değerli basın mensupları, milletimizi içinde bulunduğu bu zulüm tablosundan çıkarmak için vakit geçirmeden yapılması gereken doğrular var. Bu doğruları da yukarıda Merkez Yönetim Kurulumuzda ele aldık. Kendileri dinlemezler ama biz yine de buradan dillendirelim. <coughs> Bunlardan ilki saraya biat eden Merkez Bankası Başkanı derhal değiştirilmelidir. Yerine güven veren bir ismi atamak gerekir. Bankanın para politikası araçlarını özgürce kullanılma, kullanmasını sağlamak lazımdır. Sonra gözleri çakmak çakmak göreve gelen ama üç ay içerisinde gözünün feri kaçan Hazine ve Maliye Bakanı'nı o makamdan uğurlamaktır. Kendisi bugün bir gazeteye röportaj vermiş. Daha önce enflasyon Nisan'da yüzde ellinin altında pik yapacak diyen, sonra sene başında gözünü kapatıp altı ay sonra uyanmaktan bahseden Nebati Bakan, bugün enflasyon ancak yıl sonunda düşmeye başlar diyor. Yani enflasyonu düşürme randevuları bir başka bahara kalmış vaziyette. Bu iki adımı atacaksınız. Sonra yapılacak iş, gerçekçiliğini mevcut şartlarda geçerliliğini tamamen yitiren iki bin yirmi iki bütçesini yeniden ele alacaksınız. Hayat pahalılığının kasıp kavurduğu toplum kesimlerine öncelik veren, zora düşen vatandaşlara destek sağlamaya öncelik veren yepyeni bir bütçe yapacaksınız. Yine dar ve sabit gelirli vatandaşlarımızı en çok ezen gıda enflasyonu ile mücadele için, tarım politikasındaki dağınıklığı toparlamak için acilen atılması gereken adımlar var. Öncelikle vakit geçirmeden ülkemizin ihtiyacı ve ihracatı çerçevesinde önümüzdeki dönem yapılacak tar- tarımsal üretim planlamasını gerçekleştireceksiniz.
Üretimi yetersiz olan ve stratejik olan tarımsal ürünlerde alım fiyatı ve alım garantisini önceden açıklayacaksınız. Bu çerçevede ayçiçeğinde bu sene hızla sözleşmeli üretimi yaygınlaştırmak gerekiyor. Ayçiçeğinde bu Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle ortaya çıkabilecek krizi dikkate alarak ayçiçeği eken çiftçilerimize, ekecek çiftçilerimize verilen elli kuruşluk destek sözleşme, sözleşmeli ekim çerçevesinde bir lira elli kuruşa çıkarılmalı ve hemen ödenmelidir. Belli girdilerin belirli şartlarla kamunun kaynaklarından istifade edilerek çiftçimize verilmesi sağlanmalıdır. Mali ve yasal tedbirler alınarak bahar gübreleri üreticilere uygun fiyatlarla dağıtılmalıdır. Çiftçimizin kullanacağı gübrenin yüzde ellisi desteklenmelidir. Çiftçimizin kullandığı mazotun vergileri kaldırılmalıdır. Yarısı bizden yarısı sizden sözü mazotla ilgili olarak tutulmalıdır. Hükümet çiftçinin üretimde kullandığı mazotun yarısını karşılamalıdır. Tarımsal sulamada kullanılan elektrikte vergi yükü kaldırılmalıdır. Elektrik borçları hasat sonrasında faizsiz tahsil edilmelidir. Tarımsal sulamada kullanılan suda iki bin yirmi bir yılının fiyatları uygulanmalıdır. TİGEM, damızlık hayvan ve tohumluk üreterek çiftçimize ucuz tohumluk ve ucuz tohum ve damızlık hayvan sağlamalıdır. Tarımsal destekler kanunda yazıldığı gibi milli gelirin en az yüzde biri kadar verilmelidir. Verilen destekten hiçbir ad altında kesinti yapılmamalıdır. Süt üreticileri için bir kilo süt satıp bir buçuk kilo yem alabileceği, besiciler için bir kilo et satıp yirmi beş kilo yem alabilecekleri pariteler korunmalıdır. Bunun için gerekirse prim desteği de sağlanmalıdır. Besicinin hayvanını ucuza beslemesi için mera alanları ıslah edilerek çiftçimizin hizmetine verilmelidir. Çiftçi kayıt sistemine kayıtlı tüm üretim alanları devlet tarafından sigortalanmalıdır. Çiftçimiz altında ezildiği borç yükünden derhal kurtarılmalıdır. Bankalarda ve Tarım Kredi Kooperatifindeki kredilerin faizi silinmeli, kalan para uzun vadelere yayılarak yapılandırılmalıdır. Ziraat Bankası yeniden çiftçinin bankası olmalıdır. Tüm tarım araç ve gereçleri alım satım işlemleri beş yıl süreyle K D V ve diğer vergilerden muaf tutulmalıdır. Bu hükümet bunları yapabilir mi? Hiç sanmıyoruz. İşte biz bu ülkenin aydınlık geleceğine inanan bu toprakların insanları birbirine sıkı sıkıya sarıldığında aşılmayacak hiçbir sorun yoktur diyen bir avuç yandaş ve beşli çete, çakma oligarklar için değil, ülkesi ve milleti için çalışmaya kararlı altı parti göreve hazırız. Sandıkta milletimiz kendisini hakir görenlere, gözünün içine baka baka dalga geçenlere dersini verecek.
Demiştik ya, ağacın kurdu içinde olur. İşte ülkemizin içini kemiren o kurdu, yüz yıllık çınarımızın ülkemizin gövdesinden vatandaşlarımızla birlikte söküp çıkartacağız. Bundan sonra pahalılığı bitirmek için, gıda güvenliğini sağlamak için hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi, hiçbir çocuğun eşit eğitim hakkından mahrum, kaliteli eğitim hakkından mahrum kalmaması için, herkesin temiz havaya, temiz suya ulaşabilmesi için, herkesin huzur ve güven içinde yaşayabilmesi için tüm gücümüzle çalışmaya hazırız. Biz hazırız, milletimiz hazır, sandığı istiyoruz, sandığı bekliyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sorularınız varsa alayım.
Efendim müsaadenizle bize yönlendirilen <coughs> sorular oldu. Şimdi onları aktaracağım. İlk soru A T V tarafından yönlendirildi. O soru şöyle. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in altı muhalefet partisine ihtiyacımız yok. Tek başımıza da çalışmalarımızı yürütüyoruz açıklaması yuvarlak masada çatlak mı var sorusunu akıllara getirdi. Sizin bir değerlendirmeniz olur mu?
Kimse boşuna heveslenmesin. Yuvarlak masada çatlak falan olmaz. Şimdi hem soruyu çarpıtarak hem de Sayın Özel'in cevabının tamamını okumadan böyle bir soru soruluyor. Sorunun soruyu tas tamam okursanız, cevabı da tas tamam okursanız o zaman ne demek istediğimizi, nereye doğru gitmek, gitmekte olduğumuzu anlarsınız.
Efendim A T V'den sonra diğer soru da A Haber'in. A Haber'in sorusu da şöyle. C H P Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun Diyarbakır programı netleşti mi? Diyarbakır annelerine ziyaret planlanıyor mu?
Evet, Genel Başkanımızın Diyarbakır programı artık netleşiyor. Önümüzdeki günlerde gerçekleştirilecek. Genel Başkanımız nasıl tüm Türkiye'yi kucaklıyorsa Diyarbakır'ı ve Diyarbakırlıları da kucaklayacak. Var mı başka soru? Yok. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.